aşkların en güzeli deli gibi sevdim aşkların en güçlüsü deli gibi sevdim sevgi dolu bir film deli gibi sevdim aşka inananların bu dünya selince güzel diyenlerin filmi deli gibi sevdim Ebru güzeldi, dayanılmaz! Ama Ebru'nun ruhu yıkılmıştı. Sevgiyi bilmiyordu. Sonra bir gün... ...Deli gibi sevdi. Bütün bunlara değer miyim ben? Fazlasına bile ait! Benim güzel çiçeğim! Bela çiçeği. Acele etme! Hazırlanayım! 🎵Mesimlerce her köşesinde var sen ya sen dünya🎵 çok kısa gitmesin bu tatlı rüya. Deli gibi sevdim. Yaşanmış bir aşk hikayesi, aşk hikayelerinin en güzeli. Deli gibi sevdim, deli gibi sevdim. İşler bile senden daha namusludur. Onlardan farkın ne ki fiyatın 500 bin lira olsun. Türk sinemasının en güzel kadını, prensesi Müjde Ar. Türk sinemasının prensi Salih Güney. Müjde Ar, Salih Güney. Deli gibi sevdim filminde. Hikmet Taşdemir, Şükriye Atav... Ata Saka, ...Coşkun Gön, ...Yücel Tibet! Deli gibi sevdim filminde. Ebru. <laughs> Ebru! Eeeh! Yeter be! Basket buradan enayi dümbeleyi! Sus be! Ebru seçmesini bilir. Resim işinde hissesini az buluyorda... ...İşi kendi hesabına çevirmeye kalkıyorsa... Bilmem yüzünden! dolu bir film. Gel, gel, gel. Kahkaha dolu bir film. Deli gibi sevdim. Deli gibi sevdim, aşka yer yok diyenlerle... ...sevgisiz dünya olmaz diyenlerin mücadelesi. Bu filmin senaryosunu Erdoğan Tünaş, Bülent Oran birlikte yazdılar. Kenan Kurt resimledi. Ve değerli rejissör Tanju Gürs... ...bu en güzel aşk hikayesini sizler için yönetti. Deli gibi sevdim. Deli gibi sevdim, すてき。